9. ev uzakları anlatıyor, yurt dışını anlatıyor, yabancıları anlatıyor, eğitimleri anlatıyor, bilgiyi anlatıyor, öğrenmeyi anlatıyor, seyahatleri anlatıyor, spiritüel konuları anlatıyor, derinleşmeyi anlatıyor. Demek ki şöyle 23 Temmuz'a kadar bilgi, öğrenmek, seyahatlere doyamayacağız. Yurt dışı planlarınız olabilir, şehir dışı planlarınız olabilir. Gerçekten kendinizi çok rahat, çok açık, böyle hani open mind dediğimiz iyi bir şekilde hissettiğiniz bir dönem söz konusu olacak sevgili yükselen akrepler. Merkür nerede? Merkür de Aslan Burcu'nda 10. evinizde, kariyer evinizde olacak. Aklınız fikriniz biraz kariyer konularında, iş konularında ne yapsam, ne etsem, iş mi değiştirsem, başka bir şirkete mi geçsem, terfi mi istesem, zam mı istesem, biraz böyle kariyer konuları aklınızı meşgul ediyor olacak. Ama bence talepkar olabilirsiniz ama bir tık bekleyin. Çünkü Merkür 17 Temmuz'da retro yapacak 10. evinizde. Ve retro biraz size diyecek ki iyi düşün, iyi planla. Başka bir işe de geçebilirsin, aynı şirket içinde yükselebilirsin ya da kendi işini kurup harekete geçirebilirsin, hayata geçirebilirsin. Bütün bunlar için 17 Temmuz'la birlikte şöyle Ağustos ayının 10'una kadar diyelim kabaca. Ve çünkü o durağan dönemleri var Merkür'ün. Oralarda daha böyle acele etmemeniz gereken bir dönem açıkçası.